Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı. Tıkır tıkır tıkır. Beklediğimiz hareket olmamakla birlikte heyecanlandırıyor. Acaba atlayıp çıkan, göle atlayıp çıkan köpecik mi sazanlarımı ürküttü? Evet, son iki avdaki süresel şans bu sefer gerçekleşmedi. Alakalı mıdır? Tam olarak bilmiyorum ama bugün hava biraz daha rüzgarlı, biraz daha serin. Atlayan, zıplayan sazanlar etrafta yok. Geldiğimden beri bir tane siyah labrador sahibiyle oynayıp sürekli göle atlayıp çıkıyor. Acaba bu hayvanları ürkütmüş müdür? An itibariyle yine mazeretin biri bin para ya da bini bir para. İkisi de olabilir şu anda. Velhasıl beklemeye devam ediyorum. Son iki seferlik sürprizli avlardan sonra umuyorum yakalarız da öyle konuşmak nasip olur. Fakat o ikisinden sonra klasik sazan avına geri dönmüş olduk. Rastgele. Bu vuruşları istemiyorum ki ben ya.
Aha, aha.
Ama hadi. Ama hadi yani.
Şimdi şey danışacağım. Böyle olunca nasıl anlıyorsun tuttuğunu?
Abi şimdi bu vuruş istediğim vuruş değil benim. Bu küçük balık.
Bak çekiyor böyle.
Hala oynuyor. Benim
Aa, yani tam oraya okey dediğiniz zaman şey mi? Daha mı aşağı yatmış oluyor?
tabii yatırır o zaman abi. Ya da çok sürekli ucu titremeye başlar. Ama işte benim beklediğim balık böyle vurmuyor abi. Şu hareket oluyor. Lök diye yatırıyor. Anladın mı? Hiç vurdu.
Aynen.
Tasmalıyım falan yok. Bak bitti. Neden? Çünkü göçük.
Giderek geldi.
Yes. Yes, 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 yes.
Büyük geliyor galiba. Şunu alacağım ben.
Yok abi, ben hallederim. Sen keyfine bak.
İşte doğru yeri buluyorum, görüyorsun.
Vallahi öyle oldu abi.
Kaplumbağa olmasın da ne gülerim ondan.
Yok, kaplumbağa değil ama büyük de değil zannedersem. Yani çok büyük değil. Evet, küçük bir sazor. Oldukça küçük.
Çok da küçük değil. Evet. Evet. Vay vay vay. Evet, çok da küçük değil.
Küçük. Çok küçük bir sazan. Ama he?
Çekeyim istiyor musun?
Çok küçük ama çok güzel ya.
Çekin bakayım.
Hadi batalım. Hadi batalım. Cumhurlop. Şimdi bugün önceki avlardan farklı olarak çok bekledik ve şimdilik küçük bir sazan tuttum. Ama çok önem ihtiva ediyor. İki sebepten dolayı önem ihtiva ediyor. Bu arada susuyorum çünkü yine bir hareket var. Nının, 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 neyse. Birincisi sizinle tanıştırmak isterim. Kıymetli Soner Arıburnu.
Merhabalar.
Soner'in çok büyük iki özelliği var. Birincisi, bugüne kadar Soner'le geldiğimiz hiçbir avda balık tutamamıştık. <laughs>
Aa, lütfen.
Öncelikle bunu kırmış olduk. O güzel oldu. İkincisi, herkesin hayatında olması gereken bir adam. Çünkü balıkla, balıkçılıkla, oltayla hiçbir alakası yok. Hiç haz etmiyor. Eline olta almışlığı yok. Ama sağ olsun her fırsatta, her vesilede beni hiçbir avda yalnız bırakmıyor. 10 numara 5 yıldız bir insan. Hepinize böyle arkadaşlar edinebilmenizi tavsiye ederim. Hepiniz için bunu umarım daha doğrusu. Doğru mu abi?
Evet abi. Teşekkür ediyorum. Bu kadar övgüye artık büyük bir balık yakalarız artık.
Hadi inşallah.
İlk başta yerin dibine vurdun ama bence şimdi şansımız dönecektir.
Abi yerin dibine vurmadım. Hakikat, ikisi de hakikat. Hakikatleri söyledim yani.
Evet, teşekkürler. Abimi takip etmeye devam edin.
Evet, bugünün nasibi bir küçük sazanmış, sazancıkmış. Ama o küçük sazancığın bile oltaya verdiği hareketi bu sefer yakalayabilmiş olduğum için mutluyum. Küçük de olsa sazancığı da yakaladığım için mutluyum. Soner'in güzel ziyareti ve muhabbeti için teşekkür ederim. Ve lakin daha fazla beklemenin çok da bir anlamı kalmadı. Zira bilmiyorum sesi geliyor mu ama park görevlileri geldiler, parkın çimlerini biçmeye başladılar. Dolayısıyla kuş seslerini bastıran, burada doğanın içinde olma huzurunu bastıran bir gürültü durumu söz konusu. Öğle sıcağı bastırmaya başladı. Küçük, büyük, az çok sonuçta bir balığımızı tuttuk. Balık tutamamanın Soner'le alakası olmadığını gördük. O da bizi mutlu etti. <laughs> Velhasıl bir son dakika gelişmesi olmazsa bu avımızı da burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hepimize rast gelsin.